Merhabalar herkese, kolay gelsin, hayırlı işler. Ee, ayın on dördünde çıkım makinesini aldığımız e, ördek civcivlerimiz çıkmış bulunmakta. Ee, bu altta gördüğünüz gibi çıkımlar devam ediyor. Ee, bu yukarıdaki de ördek yumurtaları, onlar da çıkımda, onlar da devam ediyor. Çatlatmalar var, çok güzel. Ee, şu an için yüzde yüz ördek yumurtasında yüzde yüz verim aldık. Bunlar da çıkan ördeklerimiz. Az önce daha yeni makineden çıkardım. Yerlerine koydum. Ee, çıkımlarımız devam ediyor. Yani her şey gayet güzel. Yani e, olabildiğince çok e, çıkım yapmayı istiyoruz tabii. İmkan oldukça çıkımlara devam.